Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Magic Spider-Man 2'yi nasıl kasabilirsiniz size onu göstereceğim. Okula gidiyorum arkadaşlar. Saniye. Siz onu nasıl indirebilirsiniz, size onu göstereceğim. Arkadaşlar şurada o. Yani bu. Şimdi Happy Mod. Arkadaşlar bunu hemen yazın. Yani şimdi size nasıl indirilir onu göstereceğim. Bakın. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey. Birincisini değil, en aşağıdaki isini indireceksiniz.
Be bu kırık saçın arkadan.
Alakası var? Çok alakası var.
Ekilecek saçların. Ne onun için yapayım seni?
Ve sonra da arkadaşlar olduğunda biraz silin, ben sildim. Ve oynayacağız dedik.
Kalkın gidin yere oturun, altında var bir tuba çıkarayım. Sen onu okula su koyalım.
Güzel.
Nerede bu su?
Evet. Birazcık bekliyoruz. Tamam. Birazcık böyle oluyor oyun başladığında şey ettirecek. Gidecek bu. Zaten her birisinde olacak bu. Ve 9'da açılıyor. Ve oyun Arapça olsa hiç size lazım değil arkadaşlar. Yani oyunun diyorsunuz Arapça çıkıyor.
Yaşarçı, kalk bana bir tuba alalım altından.
İngiliz Ama ben trene
Ooh, I wonder what new comics come out this week.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bir görev yapmak istemiyorum. Sonuçta böyle parası. Şimdi birazcık uçalım.
Ya kalk oradan sana değil.
Şimdi salıngaç yapacağız. Wow. Wow. Wow.
Sen hayır, ben trende. Bak.
Tamam.
Gezdireyim trende bak.
Arkadaşlar gece saat 2'de indirdik bunu.
Gördün mü?
Ve indirdik indir saati.
Gördün mü?
Böyle
Gördün
kuru.
Ama nasıl?
I need to figure out what's behind this gang war.
Neden vermedi? Olsun, ben götüremiyorum. Orası gelmiyor demek. Uhu.
Crime doesn't take a break.
Güzel. Arkadaşlar Brawl Stars daha da çekeceğiz. Arkadaşlar bugün Spider-Man, bir gün bugün bir de oyuna diyorum ya. Brawl Stars.
Buna mı götüreyim sana para buna mı?
Buna mı oynayalım?
Buna lazım mı?
Buna. Arkadaşlar şimdi böyle uçacağız bakalım. Arkadaşlar bakacağız öleceğiz mi ölmeyeceğiz mi onu kontrol edeceğiz. Sonra yine bu binaya çıkalım.
There's too much at stake for me to take a break now.
Hoppa dur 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 burası yanlış yer mi? Dur atlayacağım gel şunlara.
Nice!
Şimdi dur bu binadan çıkalım. Öbür binalara gideceğiz. Ha şimdi şuna sığınabilirsek. Buna bak geldik. Galiba sığındık sığındık. Ve sığınamadık ama şimdi sığınacağız. Evet.
Ve tring. Bak şimdi bakıyorum arkadaşlar. Ve ben de ölecektim. Ölmedi. Düşüyordu. Şimdi arkadaşlar yani çok güzel uçacağız. Sanki şimdi durun bakın. İlk başta salaklık yapacağız. Kendisi salak. Durun şimdi bir yere bir binaya geçelim. Bu bakın. Hayır. Bakın şimdi çok kolay yapacağım. Bakın şimdi ve sonra da
Ben
arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
I need to wash this cup.
Unutmuşum söylemeyi. Şu. Şu. Lan dur.
Nasıl?
Şimdi arkadaşlar bakın.
Oğlum ne oldu az önce? Kesin biri bizi takip ediyor. Arkadaşlar o şey şimşekli takip ediyor bizi.
No time to rest now.
Ben görev istemedim yapmayı. Birazcık sadece uçmaya şey ettiriyor. Şimdi gidelim yolda arkadaşlarımızı falan karşılayalım. Ve durun durun durun. Bunlara özel bir sürpriz olacak. Şimdi durun.
That was like, you want to fight? Got.
Durun.
Did I send in my rent check?
Hadi arabacık ne yapıyor?
There's gotta be good noodles around here somewhere.
I better remember to go to the store.
I need a vacation.
Yarın arabacık.
And
Ne yapıyorsun lan?
The city is amazing. So alive. Cool and Spidey.
Allah Spidey yani örümcek adam demek.
Ben de gidiyorum.
I love, but I hate lines. I just don't like it. Too many tourists.
Arkadaşlar video burada bitiyor. Ve görüşürüz. Durun bir son kez yapalım. Durun. Haydi arkadaşlar benden bu kadar. Devamı akşama gelecek.
Ama
Görüşürüz.
bakma.
Aynen.
Yeah, Spider-Man! Go get him, Spidey.
Yeah, ne oldu Spiderman'da?
Yaşar. Ben sana oynaya başladım.
Ben de aldım. Evet arkadaşlar video buraya kadar, görüşürüz.